Bir hemzemin geçit misali tüm yollar, halbuki firuzelere çıkıyorlar. Kah dökülmüş, kah sararmış ve bütünüyle pervazlar da sarmaşıklar. Serin serin esmekte ya da durgun, yine de fısıldamakta rüzgar. Yunus deniz kızını görmüş, sevinip oynuyor tehlikeli sularda. İşte biz de öyleyiz sevinince. Alnımda yağmurlar ince ince. Derin uykular istemesem de kaplıyorlar her yanımı. Ayırt edemez oldum rüyaları, hayallerimde serapları. Vızıltılar çoğalınca arıları görüyorum. Belli ki kovanlarından paylaşıyorlar. Hayattan hem ders hem bal alıyorum. İstemiyorlar ama veriyor ve ısrar ediyorum. Toz duman etrafım hem bilinen hem meçhul. Bilinenleri es geçtim ya bilinmeyenler. Bir yangın var itfaiyeciler paydos etmiş ve yangın bacayı sarmış. İşte böyle bir hayat, çareler, çaresizlikler. Etrafımda varlık içinde yokluk yaşayanlar. Bir satır bitiyor öğlen ezanı, bir satır bitiyor ikindi vakti. Zaman nasıl da geçti bilebildik mi kıymeti? Bir saksımız oldu mu mesela içinde sulayabileceğimiz bir çiçek? Soluduğumuz, yiyip içtiğimiz, hayata mütemadiyen mütemeddiyiz. Taylar at oluyorlar, bizi taşıyorlar. Sabredip mütevazilik yapıyorlar kartallarla yarışırken. Yüksek dağların tepelerinde kar var her mevsim. Rüzgarları çalışma kağıtlarımı sağa sola atıyorlar. Henüz üzüm vermemiş asma altı bir kupa çay içmeme izin veriyor. Ve biraz da ben kendime mola alıyorum kopan fırtına sayesinde. Hep böyle değilim, çok dinlenmem aslında ama ne hayallerim ne de gerçekler. Yetişemiyorum ne onlar bana ne de ben onlara.